Herkese merhaba. Şimdi size müthiş bir ürünle geldim. İnanın e, kullanmak için kıyamıyorum o derece. E, harika bir ürün. Size diyorum bu e, face paleti, yüz paletinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben klasik olanını aldım. E, hatta bunu e, bayağı bir e, aradım bir ara. Bulamadım. Sephora'larda falan tamamen tükenmiş. Benimkisinin tonları şunlar. E, aydınlatıcısı. Burada aldığı, burada bronzer ve yine bir ton açık tonu gibi. Bunu hem far paleti olarak geçiyor ama bir anda yani e, yüzünüzle ilgili tüm işlemleri de yapabiliyorsunuz. Ya size bunu anlatmam için sadece uygulamanız lazım. Bu kadar büyütüldüğünü, hani bu kadar memnun kalacağımı düşünmüyordum ama inanın cildiniz o kadar sağlıklı duruyor ki. Şimdi ilk önce şu tondan şu tonu göstereceğim. Bakın şöyle bir swatchlayacağım. Ee, yansıması falan harika. Ee, açık renk. Ben biraz gözükmüyor olabilir e, şeyden dolayı, ışık etkileşiminden dolayı. Kıyamıyorum ya kullanmaya. İnanın çok çok güzel. Kesinlikle bir hakkınız varsa ve e, bunu acaba hangisine değerlendireyim, hepsi bir arada olsun diyorsanız bunu alabilirsiniz. Tabii fiyat olarak birazcık e, yüksek arkadaşlar, onu net söyleyebilirim. Şöyle. Bu da e, harika bir allık. Cildimde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi biraz sonra onu size ışıkta da göstereceğim. Bu da aydınlatıcısı. Hepsini swatchladım. Arkadaşlar şöyle. Bakın yansıması bu şekilde. Ee, harika duruyor. Onu söyleyebilirim. Eğer sen de Dior'un hangi paletini alayım acaba diye düşünüyorsan klasik olanı muhakkak denemelisin. Ee, gerçekten müthiş arkadaşlar. Şimdi size ışıkta da birazcık göstereyim. Hatta şu şekilde. Gerçekten müthiş. Muhakkak al bence bu e, paleti. E, kesinlikle pişman olmayacaksın. Denediğinde de yorumlarda buluşalım derim. E, elde tabii şu şekilde tam bir işte duruşu bu. Evet, pırıl pırıl. Hepinizi öpüyorum. Takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.